Elazığ'da çekilen kuralar sonucunda kurada adı çıkmayan yüz on dokuz hak sahibinin kuraya katılmaları için başvuru tarihleri belli oldu. Bu kapsamda hak sahipleri dokuz on iki Eylül tarihleri arasında Elazığ İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü'ne başvuracak.
Elazığ'da meydana gelen deprem nedeniyle hak sahibi olan afetzede vatandaşlar için merkez rezerv alanlarında Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nca afet konutları yapılarak teslim aşamasına getirildi. altı nokta sekiz ve beş nokta üç büyüklüğündeki depremlerin ardından hak sahibi olup daha önceki kuralarda konut çıkmayan yüz on dokuz hak sahibinin kuraya katılmaları için başvuru tarihleri belli oldu. Bu kapsamda Abdullahpaşa Mahallesi'ndeki ağır hasarlı konutlarda hak sahibi olup kurada adı çıkmayan altmış dokuz hak sahibi, Mustafa Paşa Mahallesi'ndeki ağır hasarlı konutlarda hak sahibi olup kurada adı çıkmayan yirmi dört hak sahibi ve Sürsürü Mahallesi'nde ağır hasarlı konutlarda hak sahibi olup kurada adı çıkmayan yirmi altı hak sahibi dokuz on iki Eylül tarihleri arasında Elazığ İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü'ne başvurabilecek.